Bu videomuzda Philips Bodygroom yani BG serisi, bunun kesim bıçağı hakkında konuşacağız. Yani kesim bıçağı yeni seri eski seri, yeni seri eski seriye olmuyor, bazen uymuyor. Onu nasıl uyumlu hale getireceğiz onu göstereceğim. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Makinamız Philips'in ilk serisi olan TT2021 modeli. Şurada gözüküyor TT2021. Bu makinelerin genelde arızası buradaki kesici bıçaktaki folyo yırtılması. Bu folyo yırtıldıktan sonra makine artık daha kullanılmıyor. Bıçaklar hiçbir işe yaramıyor. BG serisi, BG5000, BG3000'de de aynı sorun gerçekleşiyor. Şimdi diyelim ki bu sizin makineniz fark etmiyor model. Yırtıldı bu folyonuz. Siz de yedek bıçak sipariş ettiniz. Zaten bu tek satılmıyor şu. Elek satılmıyor. Elek yırtıldığı zaman elek tek alamıyorsunuz. Bütün halinde şu bıçağı bıçaklarla beraber alabiliyorsunuz. Tek satış yok. Şimdi burada farklılıklar var. Yeni seri, eski seri. Bu ilk serinin içi. Yani şöyle göstereyim. Bu bozulmuş makinemizin bıçağı. Ele yırtılmış. Bu makinenin ilk bıçağı, ilk seri. Bu da yeni serimiz. Şurada baktığınız zaman şu üstlerde şu yeni seri çıkıntı var. Bu eski seri. Bunda çıkıntı yok. Bu makinenin şu bıçağında da, şu arkaya gelen bıçağında da bu çıkıntıya uyumlu olması için yakınlaştı. Şuraya oturan bir yer var. Şöyle bir demir var. Bu diğer bıçak mesela buraya oturmuyor. Buna oturmuyor bir ele. Diyelim eski makinenizin bıçağı sağlam. Siz sadece bunun için sipariş ettiniz. Ama bunu taktığınız zaman diyelim oturmuyor. Eski bıçağı kullanamıyorsunuz. Yeni bıçağını takamıyorsunuz yani eleği. Bunu takmak için de şurada bir çıkıntı var. Ben onu daha önce çıkarmıştım oradan. Daha da yakınlaştırayım. Şurada bir demir çıkıntıyı, bakın zaten görünüyor oradan. Şu üstteki derin çıkıntıyı yan keski yardımıyla şöyle bir yakınlaşsa Evet, yakınlaştı. Keski yardımıyla şuradaki parçayı yerinden çıkartıyoruz. Şurada bir tık parça var. Bıçakla alakalı hiçbir özelliğe sahip değil. Sadece şuraya otursun diye koymuşlar. Hani şuraya denk gelsin diye. Onu yerinden söktükten sonra çıkıntıyı eski bıçağınızı da artık kullanabiliyorsunuz. Şurada bir başlık var. Sonra orasında hafiften bir demir törpüsü törpülediğiniz zaman hiçbir sorun kalmıyor. Eskisi gibi diğer bıçakların hepsini kullanabiliyorsunuz. Ben bu üçünü de kullanabiliyorum. Sorunu böyle çözebiliyorsunuz. Dediğim gibi şu çıkıntı, bir çıkıntı bunda yok. Oraya denk gelen bir demir var ve diğer bıçaklar oraya oturmuyor. Oturmadığı için de siz eski bıçağınızı kullanamıyorsunuz. Sorunu bu şekilde çözebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler dileriz.